Ee, şu anda oturduğum sandalye sanırım çok büyük. Bakayım bir. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl sandalye? Bu kimin sandalyesi? Oğlum ben buraya nasıl sığayım? Buraya nasıl bir popis sığıyor acaba? Arkadaşlar değişik birinin sandalyesine benziyor. Kimin acaba? Şurada bir tane ayak gibi bir şey var. Şunlar bacak mı la? Bacağa benziyor. O kim la? O kim? Hayır, hayır ya. Bu kim? Oğlum nasıl çirkin bir şey bu? Ya teyze sen ne yapıyorsun burada? Sandalyeden anlamam lazımdı. Başıma bir şey gelecek. Arkadaşlar sanırım bugün bu teyzeden kaçacağız. Kapıyı açın lan oğlum. Şifren iki. Oğlum şifreyi bulamadım diyorum ya. Bak hepimiz din kardeşiyiz. Allah'ım ya şifreyi kimse söylemiyor bana. Aman istemiyorum zaten, ben gider kendim bulurum. Şurada sandalye var, bunun altında olabilir mi? Şöyle bakalım arkadaşlar, sandalyenin altında yok. E, teyze var, teyzenin altında o, o ama bakmıyor, bakmıyor. <laughs> Oğlum ya bakmıyor. Tamam burada da yokmuş zaten. Bunlar neymiş? Burada yastık herhalde bunlar. O ne lan? Oğlum kedi mi? Hayvan var burada. Ha kaçmam lazım burada. Köpek herhalde. Oğlum adam yere yazmış ya ya. Biz de iki saatte her tarafa baktık arkadaşlar. yirmi üç yirmi üçmüş. Çekil kız, ben biliyorum kodu. Bak üçe basıyor, altıya basıyor. Arkadaşım bir saniye durur musun? yirmi üç yirmi üç yazmamız lazım. Ha şöyle ya, sonunda oyuna girdik arkadaşlar. Bak kapımız açıldı. Arkadaşlar herkes dikkat etsin, tamam mı? Yavaş gidin vallahi bura... <clears throat> O herkes öldü ya. Arkadaşlar ortalık çok karışabilir. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lan bekle, ben de geliyorum. Yani siz de var ya çok komiksiniz ya. Oyunun ilk başında ölünür mü oğlum? Şuralardan atlayarak gideceksiniz. Daha zorlu yerler ilerleyen dönemlerde geliyor, tamam mı? Ona göre dikkat edin. Hah aralara falan dikkat. Ar- araya düştü ya çocuk. Yani gerçekten sizin için artık yapacak bir şeyim kalmadı. Gidenler gider, ölenler ölür, kalan sağlar bizimdir. O da gitti arkadaşlar. Onun için ben güzel güzel gideyim burada. La oğlum şuradan nereye geldi? Ah, ha oğlum oğlum çok aralar çok dar lan buranın. Hemen bari en azından şuradan checkpoint alayım. <laughs> Arkadaşlar ölmeden <clears throat> gidemiyorum tabii ki. Ben de yan yan zıplarım arkadaşlar. Şöyle yandan yandan şöyle aralar bazılarının arasına koymuşlar. Ha, daha yeni gördüm arkadaşlar. Çok dar yapmışlar oraları. Hop şuradan da alalım checkpointimizi. Çok güzel. Bakalım iyicene checkpointimizi aldıktan sonra. Arkadaşlar ben gidiyorum vallahi. Arkamdan gelmeye çalışın siz. Şöyle yavaş yavaş şuradan da atlayacağız arkadaşlar. Hop.
Lan neredeydi benim?
Adamlar şuraya basamak yapmışlar. Onun üstünden zıplasana ya. Alttan alta zıplıyorsun. Buradan daha kolay. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Hop yeşili de geçtik. Maviyi de geçtik. Moru da geçtik. Oh be geldim arkadaşlar sonunda. Oo burada merdiven gibi bir yer varmış da bayağı yüksek arkadaşlar. Tamam buraya da hızlı hızlı çıkalım hemen. Ama elli tane merdiven koymuşsunuz. Çok ayıp ya. Bu arada arkadaşlar çılgın teyze bizi arkadan kovalamıyor ya. Onun kovalaması lazımdı. Ben bildiğin şu anda o bir parkur yapıyorum. <laughs> Oğlum burası da yüksekmiş. Nereden gideceğiz şimdi? Şuradan mı atlayacağız? Bakayım bir. Şuradan atlayamayız. Tamam şunun üstünden atlayacağız herhalde arkadaşlar. Hoppala buraya da çıktık arkadaşlar. Vallahi değişik yerler yapmışlar. Şuraya merdiven falan koymuş. Buradan nasıl geçeceğiz lan karşıya? Abo oğlum aşağı düşersek var ya parçamız bulunmaz yemin ediyorum. Şuradan şunun üstünden çıkacağız sanırım. Hop şuraya da çıkalım. Çok güzel. Şu çubuktan dikkatli geçmem lazım. Aşağı bakma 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 bakma. Atladım. Oh be geldim arkadaşlar. Burada içi boş köprüler koymuşlar. Anadolu çocuğu yer mi arkadaşlar? Yemez. Hemen gördüğünüz gibi sarıya geldik. Abi bakalım buradaki sarı mıymış? Hemen şöyle kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Yeşil değilmiş. Kırmızı olabilir, bakayım bir. Kırmızı. Hemen buradan da geçelim arkadaşlar. Şimdiki yeri de kontrol edelim. Kırmızı da değilmiş. Yeşil de bakalım. Yeşil. Yeşil de değilmiş. Arkadaşlar altıncı isim kullansam var ya kesin kaç kere düştük ha. Burası da değilmiş. Şurası olması lazım. Hemen buraya da gelelim arkadaşlar. Çok güzel. Buradan da checkpoint'imizi aldık. Oğlum kırmızı yerler niye yaptınız ya? En sevmediğim yerler bunlar. Ama sevmesem de Yapabiliyorum. Şöyle yavaş yavaş zıplayalım. Ben burada genelde çapraz zıplıyorum arkadaşlar. Çapraz zıpladığım zaman ölmüyorum. Hop şuradan da atlayalım. Hadi lan ölmeden gideyim. Aha ilk defa ölmeden geçtim lan burayı. Arkadaşlar önümüze lazerler geldi. Lazerleri de şöyle rahat rahat atlayalım. Ha gayret bir tek kaldı. Oğlum ne kadar çok koydunuz ya buraya. Hop şurada atladık. Aldık arkadaşlar. Checkpoint'imizi de aldık. Şuradan atlayalım. Allah buraya tuzak kurmuş. Tuzak kurmuş. Tutamadım. Şu kel kafamla bir tane like'ınızı alırım arkadaşlar. Şuradaki kırmızıları sonradan güldüm ya. Normal merdiven sandım. Şöyle zıplayarak zıplayarak gideceğiz buradan ya. Hoppala kaç tane merdiven koyduysa zıplarız. Hah bu kadar koysa. Ama aldım. Checkpoint aldım arkadaşlar. Lütfen almış olayım. Hayır. Bakayım nereden başladı? Nereden başladı? Almışım arkadaşlar. <laughs> Haha checkpoint almışım. Oğlum ya vallahi çok mutluyum şu anda. Ortada da kimse yok. Her neyse arkadaşlar. Evet burada altıncı hislerimizi kullanma vakti geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz benim altıncı hissim çok kuvvetli olduğu için sarıda gireceğim arkadaşlar. Benim ilk aklıma mavi gelmişti ya. Ben niye sarıya gittim ki arkadaşlar? Maviden girdim. Ah girdim. Ben biliyorum içime bak mavi dolmuştu. Burada yeşil. Aa arkadaşlar yeşil blok koymuşlar. Oğlum ya. İpucu değilmiş o. Peki hangisi olabilir? Şuradan maviden girsek arkadaşlar. Şuradan da sarıdan girsek. Sarı. Sarıdan da girdim arkadaşlar. Şimdi buradan nereden gireceğim ya? Ama çok kafam karıştırıyorsunuz. Bu sefer yeşilden gireceğim. <laughs> Ya yeşilden girmeyeceğim artık. Hadi oğlum başarabilirim. Güzel düşüncelerle gitmem lazım arkadaşlar. Sarı. Tekrar maviden girsem nasıl olur? Maviden girdim. Tekrar maviden mi girsem? Girdim vallahi oğlum. Hepsi maviymiş ya. <laughs> Arkadaşlar geçtim sonuçta. Oh, checkpoint'imizi de aldık. Çok güzel. Şimdi nereye geldik? En sevmediğim şey labirente. Ya oğlum labirent neden yapıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar ben yolu... Ben biliyordum ya çıkış yolunu bulamayacağımı. Ya labirent sevmiyorum ben. Burası bayağı karışık gibi gözüküyor arkadaşlar. Neyse tamam şuradan gidelim. Şu yukarıdaki şeyleri takip etmeye çalışıyorum. Allah. Lan bir şey oldu. Dur hepsi gözüktü arkadaşlar. Nerede gözüktü ya? Ben nereye geldim? Bir yere gelince gözüktü ya. Anam orayı bulmam lazım. Ha şurası mıydı? Bakayım bir arkadaşlar. Şöyle aa bir geri. Aa gördüm. Şu anda görüyorum arkadaşlar her şeyi. Tamam var ya çok iyi yere gelmişim. Şuradan dur bir saniye bozmamam lazım. Sağdan gideceğim. İlk sola döneceğim. Şu aradan çıkacağım. <laughs> Aha buldum yol. Takip et sıkıntı yok. Şuradan sola döneceğiz. Sağ sol çıkış çıkışa geldik. Arkadaşlar oyunun bugunu çözdüm ya. Vallahi helal olsun bana. Allah şurayı da alalım çok güzel. Checkpoint'imizi de aldık. Şimdi paracıkların üstünden atlayalım arkadaşlar. Oğlum paracıklar da çok güzel gözüküyor ya. Kaç lira ki onlar? Hop şuraya da gelelim arkadaşlar. Buradaki checkpoint'imizi de aldık. Tamam buralar kolaymış. Burada birazcık hızlan. Lan. Oğlum ya elli bin parçaya bölündüm. Evet buraya kadar izlediyseniz şimdi size günün sorusunu soruyorum arkadaşlar. Hem de çok basit bir soru. Az önce ben öldüğüm zaman kaç tane parçaya bölündüm? Bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Geri sardırmak yok ama. Hani sardıracaksanız da bir tık sardırın, hemen sayın, ondan sonra geri dönün, tamam mı arkadaşlar? Geri yani burayı videoyu bırakmayın lütfen. Şuradan checkpoint'imizi aldık. Şurada lavlar var. Tamam buradan böyle hafif hafif gidelim arkadaşlar. Gıdım gıdım şöyle acelemiz yok. Oh, yavaş yavaş gidelim. Şöyle dönelim arkadaşlar. Ya şu lava deyip başa dönmek istemiyorum. Yavaş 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 yavaş. Acele etmedin. Çok güzel. Bu kadar. Şurayı da atlatırsak arkadaşlar sıkıntı kalmayacak. Tamam çok güzel. Hatta şuradan atlayayım ben. Atlayayım arkadaşlar. Hoppa checkpoint'imizi de aldık. Çok güzel. Şimdi buradan geçmemiz lazım. Bak bunu da bu sefer labirentlisini yapmışlar. Tamam sorun yok arkadaşlar. Burası en azından biraz araba yüksek olduğu için şöyle daha hızlı gidebiliriz.
Şuradan da şöyle geçelim. Şuradan da sağa doğru dönersek. Çok güzel. Checkpoint'e geldik. Şuraya da dönelim arkadaşlar. Allah bir tane daha varmış. Tamam. Burayı da atlattığımız zaman bitiyor arkadaşlar. Hoppala. Checkpoint'imize geldik. O zaman devam edelim. Hemen şuradan atlayalım arkadaşlar. Tontiş şeylerden. O ne lan? Şekere benziyor arkadaşlar. Canlı şeker istettirmeyin şimdi. Şuradan da şöyle geçelim arkadaşlar. Buraya bir tane bir şey koymuşlar. Tamam, dikili taş. Yeni yerimizde de yuvarlak yerler var arkadaşlar. Aralarına atlamayacağım tabii ki. Hemen şu kenarlarından atlayacağız. Şuradan yine dikkatli olalım da. Oo, buradan düşmek istemiyorum. Aşağısı çok yüksek arkadaşlar. Korkuyorum lan. Allah vallahi korkuyorum arkadaşlar. Obala. Oğlum abi çok iyi. Sen şuraya anam. Ne oldu lan? Yıkılmadım, ayaktayım.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Bu oyunda çok farklı ölüm çeşitleri deniyorum arkadaşlar ya. Ayakta ölebilir mi bir insan ya? Hadi düştüğüm için neyse de ya. Ayakta durdururken kafam düştü yere. Tamam, şuradan da atlayayım arkadaşlar. Şu içine düşmemem lazım. Hop, şuraya da atladık. Çok güzel. Checkpoint'imizi de alırsak tamam, güzel yere geldik arkadaşlar. Burayı da hızlıca geçelim hemen. Oğlum gözlerim kamaştı lan. Renkleri var ya, çok gözümü kamaştırıyor. Düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Hoppala, buradan da geçtik arkadaşlar. Burada ne yazıyor? This is no love. Bu love değil diyor. Ben sana inanamam. Vallahi ben sana inanamam arkadaşlar. Hiç kusura bakma yapımcı, ben şöyle sana inanmadan üstünden atlayacağım. Ne olacak ki, ne kaybederim? Oh be, atladım vallahi arkadaşlar. Ama bir yandan da merak ediyorum öldürürüm beni diye de hiç gerek yok. Hemen şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Az önce ben oyunun sonunu mu gördüm? Öyle bir şey gördüm herhalde. Bir saniye, şuraya geçtikten sonra göreceğim arkadaşlar. Şuradan da karşıya atlarsam çok güzel, düşmedin. Hemen checkpoint'imizi alalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ana vallahi bitirdik arkadaşlar. Hemen şurada bitiş var. Allah çok güzel arkadaşlar. Şuradan da zıplayalım. Çok güzel. Allah vallahi var ya şurada. Ah hayır. Hayır. Oğlum kıpırdarsam yanacağım. Hayır, çok ince bir çizgi kaldı. Ama çok yavaş kıpırdamıştım. Sağlık olsun, oyunlarda bazen böyle hatalar olabiliyor arkadaşlar. Onun için çok umursamamak lazım. Şöyle kenarlarına doğru atlayayım. Şu ikinciden sonra çapraz atlamak gerekiyor. Şöyle hatta bak buradan göstereyim. Şimdi yine yanacağım. Ha, ikinci atlamazsam var ya öbür tarafta yarıyorsun arkadaşlar. Şuradan da ikinci atlayayım, zıplayayım hemen. Hemen zıplayayım, alalım arkadaşlar checkpoint'imizi. Hayda bak buraya da kontrollü yer yapmış ya. Oğlum ben sonuna geldim oyunun. Neden böyle yapıyorsun ki? İlk aklıma gelen ne olsa arkadaşlar, şu beyazdan mı gitsem ki? Abi bunlar çok yüksek ya. Hangisinden deneyelim? Şu yeşil, yeşil mi lan o? Yeşil herhalde. Aa arkadaşlar bunların hepsinden geçiyoruz herhalde. Aa, geçmiyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Tek tek kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şu yeşilden geçelim. Şuna bakalım, bu yeşil miymiş? Yeşil değil arkadaşlar. Maviden geçmiştik zaten. Sarıya bakalım. Sarı da değil. Çok güzel. Kırmızıya bakalım. Kırmızı da değil. Buradaki sarı mı? Buradaki sarı da değil. Allah'ım hangisi ya acaba? Buradaki aa maviymiş arkadaşlar. Tamam, buradan geçelim hemen. Şuradan maviye bakalım, değilmiş. Şu sarı olabilir mi? Bu da değil. Oğlum hep en sonuncusunda buluyorum. Çok gıcık ya. Hah, ortadakiymiş arkadaşlar. Şu da kırmızı mı ki acaba? Bu sarı değil. Şu sarı, bu sarı arkadaşlar. Vallahi geldim. Anam oyunu bitirdim ya. Kaçtım, teyzeden kaçtım. Ya zaten teyze arkamızdan kovalamıyordu. Şuraya çıkalım, bunlar kim lan? Allah ne diyor? Oyunu bitirdin diyor.
Arkadaşlar herhalde oyunu bitireceğim. Congratulations. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Alkışlamanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Görevimiz buydu. Hemen şuraları keşfedip oyunu bitireceğim arkadaşlar. Burada bir tane sandalye var. Böyle salıncak gibi bir şey. Salıncağa da oturmuyorum. Sandalyeye de oturmuyorum. Değişik bir şey arkadaşlar. Şuraya taşlar falan koymuşlar. Şurada şapkalar falan var. Şapkalar bedava mı acaba? Alabiliyoruz mu? Şöyle baksam ki ya. Denemeye korkuyorum valla. Dur bakayım, seçeyim şunu. Anam kafamda bir şey. Lan oğlum in lan kafamdan aşağıya. Ne yapıyorsunuz ya? Kafamda ne yapıyorsunuz siz acaba? Hmm, şurada bir tane kral tacı var arkadaşlar. O çok güzel olabilir. Oğlum şapkayla beraber giydik. Olsun, kral tacı kral tacıdır arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Ya da ben bunu sileyim arkadaşlar. En sevdiğim şeyi alacağım. Bu ne? Oo, kabak. <laughs> Arkadaşlar kabak kafa oldum. Yok ya, ben bunu da beğenmedim arkadaşlar. Bunu da silmek istiyorum. Şu anda en sevdiğim şapkayı takacağım. Şurada bir şeyler var mı bakayım? Yok. Bunlar e, bizim köyden değil arkadaşlar. Şuradaki şapkaları da sevmiyorum. İşte benim sevdiğim şapka burada arkadaşlar. Şu anda bu var ya yüz bin Robux falan. <laughs> Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Şu en son yerde bir tane jacuzzi görmüştüm. Orayı size göstermedim arkadaşlar. Hemen oraya gidelim. Şöyle sıcak sıcak. Şunda da bir şey yapılıyor mu? Bakayım, paint diyor. Basılıyor mu? Basılmıyor. Hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar. Evet işte geldim en sevdiğim yere. Oh be, şöyle fokur fokur arkadaşlar. Jacuzzi'de ben biraz keyif yapacağım. Siz de sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.